Doğdun.
Nice mutlu yaşlara.
İyi ki varsın. Seni çok seviyorum.
Çok değerlisin.
Benim canım arkadaşım, bugün günlerden 22 Temmuz. Biraz sonra doğum gününe başlayacağız. Yaklaşık 1,5 saat sonra. Şu anda Maya'nın girmez dediği salondayım. Senin şansına Maya salondan hiç çıkmayacak galiba. İlk defa bugün misafir varken Mayacık salona girdi. Bu da senin şansın diyorum. Ama belki bakarsın hep birlikte bu Maya bizim kızımız olur ve alışırız birlikte. Canım Ceylan, bugün bir arkadaşım bana seni sordu. Dün başka bir arkadaşım bana seni sordu. Dün iş yerimdeki başka bir arkadaşım yine seni bana sordu. Bütün cevaplarımda sadece şu vardı. Yıllardır seni gören sana beni, beni gören sana bana seni soruyor. Şunu fark ettim ki ve her geçen gün farkındalığım bu konuda artıyor. O kadar hayatımın içerisindesin ki sen 2003'ten beri yaşadığım tüm anıların şahidisin, tüm sırlarımın sahibisin. Sadece geçmiş anılarım değil, gelecekteki hayallerimin de sahibisin. Bu güzel günde, bu yeni yaşında doğum gününü kutluyorum. Ve tüm güzelliklerde, iyide, zorlukta, kolaylıkta her zaman birlikte olacağımızı biliyorum. Önümüzdeki günler hayallerimizin gerçekleşeceği günler olsun. Seni çok çok seviyorum canım arkadaşım benim.
Sevgili Celle, bugün doğum günün, doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun. Varlığına bin bir şükür. 60'larını, 70'lerini, 80'lerini, 90'larını da yine büyük bir eğlenceyle, dansözle kutlamayı nasip etsin. İlla dansöz demiyorum ama bol gezmeli, bol eğlenceli olsun. Seni çok seviyorum. Dün güne bakanlarla ilgili not yazmama biraz beni romantik bulmuş olabilirsin ama seni aslında benzettiğim başka şeyler de var. Uzun uzun anlatayım. Senin gibi kalbi güzel, senin gibi eğlenceli, neşeli bir insanı anlatacak kelimeler bulamıyorum. Ama bence Luna Park gibisin. Işıl ışıl, eğlenceli. Her zaman yüzündeki gülümsemeni görmek istiyoruz. Nice güzel yaşların olsun. İyi ki doğdun. Nice mutlu yıllara.
Canım benim, eşinle, çocuklarınla, tüm sevdiklerinle, bizlerle sağlıklı, mutlu, huzurlu, nice güzel yıllara inşallah. Seni çok seviyorum. İyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Sevgili arkadaşım Celleciğim, mutlu sağlıklı yaşlar diliyorum sana arkadaşım. Hayatında dilediğin, yapmak istediğin her şeyi yaptığın, mucizelerle dolu, dualarının kabul olduğu, Gönlünden geçirdiğin her şeyin gerçek olduğu, korkularının silinip gittiği bir yaş diliyorum sana arkadaşım. Ayakları yere daha sağlam basan, yaşlanmayan, şarap gibi güzelleşen kadınlarız. İnşallah her yeni yaşımız daha farklı güzellikler getirecek. Hepsini barışla, huzurla, sevgiyle kucaklayacağız. Hep beraber olacağız. Canım, hayatıma girdiğin günden beri benim için çok değerli ve kıymetlisin. Her zaman ilham veren, enerjisiyle bizleri mutlu eden, güldüren, huzur veren bir insansın. Rabbim dediğim gibi tüm dileklerini kabul etsin canım arkadaşım. İyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki yanımızdasın. Seni seviyorum. Kendine iyi bak.
Canım Celil ablacığım, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Doğum gününde sana bir şarkı armağan etmek istedim. Bu şarkı senin şarkın, bizim şarkımız olsun.
Ah ne günler, günler daha yaşanacak, hem de doya doya. Gözlerin dolmasın sakın, yanıp da ağlama. Aylar, yıllar, asırlar var daha.
İyi ki varsın, iyi ki hayatımızdasın. Çok şanslıyız, seni çok seviyoruz. Çok güzel günleri hep birlikte karşılayalım inşallah. Çok öptüm.
İyi ki doğdun arkadaşım. İyi ki varsın. Hep ol inşallah. Çok öpüyorum seni.
İyi ki doğdun Celle.
Celil'cim iyi ki doğdun. Biz seninle çok gurur duyuyoruz. Çok tatlı bir insansın, çok enerjik bir insansın ve bu enerjini hiç kaybetmeyeceğini düşünüyoruz. Ege ile sana çok çok uzun, sağlıklı, mutlu yaşlar diliyoruz. Eminim her şey çok güzel olacak. Sen çok güçlü bir insansın. Her şeyin üstesinden gelirsin. Daha çok gezecek yerimiz var. Gidecek çok anımız olacak eminim. Daha Amsterdam yapacağız, Strasbourg yapacağız, Roma yapacağız. Çok gezeceğiz seninle. Seni çok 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 seviyoruz ve bolca sağlık diliyoruz sana. Her şey çok güzel olacak. Buna inanıyoruz. Gönülden inanıyoruz. Sen gönlünü ferah tut, umudunu yitirme. Her şey çok güzel olacak. Sağlık, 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 sağlık diliyoruz. Seni çok seviyoruz, öpüyoruz.
Celilem, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
İyi ki doğdun Celile. Bu da sana Efe'den mutlu yaşlar. Seni öpüyoruz.
Renkli, canlı, komik, enerjik, tatlı arkadaşım benim. Celile'cim doğum günün kutlu olsun. En seveceğin, en mutlu olacağın sana çok güzel bir yaş diliyorum. Canım arkadaşım, Varşova'dan sana sevgiler.
Celile'cim, çocuklarınla, ailenle, sevdiklerinle çok güzel bir yaş diliyorum sana canım. Doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Sevgili Celile, doğum günün kutlu olsun. Nice nice mutlu yılların olsun. Bu yaşın gönlünden geçen her şeyin gerçekleştiği bir yaş olsun. Tüm dileklerin, duaların gerçek olsun. Seni iyi ki tanıdım. Seninle iyi ki nice anılarımız oldu ve niceleri de olacak inşallah gelecekte. Seni çok seviyorum, çok çok öpüyorum. Mutlu yıllar.
Benim canım arkadaşım. Bu kaçıncı video bilmiyorum. <laughs> Çekip çekip bırakıyorum. Doğum günün kutlu olsun. Hep birlikte kutlayacağımız nice yaşlara, nice senelere inşallah. Seni çok seviyorum, çok öpüyorum. Çok çok öpüyorum. Çok çok seviyorum.
Celile teyze iyi ki doğdun, iyi ki varsın, seni çok seviyorum.
Celile abla iyi ki varsın, iyi ki doğdun. Seni çok seviyorum. Hayırlı akşamlar, hayırlı sabahlar. Hadi bay bay.
Doğum günün kutlu olsun Celile, seni çok seviyoruz. Maya'ya da kısa sürede alışmanı bekliyoruz.
Sevgili kardeşim Celile, doğum gününü kutluyoruz. Yakışıklı kocan, güzel çocukların, güzel ailen, güzel arkadaşlarınla nice yıllar geçirmeni temenni ediyoruz. Allah'a emanet olun.
Doğum günün kutlu olsun Celile. İyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız. Doğum günün kutlu olsun.
Kaç kuşak eridik bu yollarda.
Ne diyor? Neredesin? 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 Alo.